Merhabalar. Karcher 10'a 1 koltuk yıkama makinesi. Motor arızalandı. İnternete baktım, motor değişimi ile alakalı bir anlatım yok. Ben çekim yapıp yayınlamak istedim. Birilerine faydası olsun diye, belki yeri gelir teknik servislerde bundan faydalanabilir. Dediğim gibi motoru arızalı. Bakıyoruz. Kimse yok. Fişi takılı. Su pompası çalışıyor ama vakum motoru bozuldu. Orijinal motoruydu. Yaklaşık 3 yıllık bir makine. Herhalde 700-800 civarında bir koltuk yıkadı. Ömrü bu kadarmış. Yan sanayi bir motor aldım. Hiç kutusunda açmadım hatta, olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Oluyor diye aldık. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi makineyi yatırıp nasıl motorun söküleceğini gösterelim. Şimdi makinamızı ters çevirdik. Vidalarımızı göstereyim. Burada var, burada var, burada var, burada var. 4 tane böyle büyük vida. Torx 20 açıyor bunları. Bir de şurada küçükler var. 1, 2, 3, 4 tane de burada. Onu da Torx 15 açıyor sanırım. Bu vidaları söktükten sonra bu kapaklar iki parça halinde. Onu alıyoruz. Daha sonra vakum motoruna giren giriş çıkış yapan hortumlar var. Bunu şöyle çektiğinizde bu geliyor. Telefonu tek elle tutup güç alıp sökemiyorum. Bir de şurada su pompasından devam eden bir boru daha var. Bunu düz tornavidayla kelepçeyi gevşetip daha sonrasında hortumu çektiğinizde gelecektir. Telefonla yapabildiğimiz kadar, yani tek elle yapabildiğimiz kadar yapalım. Bu hangisiydi? Heh, pardon, bu küçükler içinmiş. Çıkardık. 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 Şunları alalım. Bir tane daha var. Onu da çıkardık. Şimdi Torx 20'yi takıp büyükleri çıkaralım. Şimdi de büyük olan vidaları sökmeye başlayacağım.
Biraz Allah. Tamam. Başka turuncunun getir oğlum.
Çıkardık.
Tamam al. Neyse şu bir daha sıkıntılı.
Evet, şimdi bu alttaki bütün vidaları sökmüş olduk.
Şimdi bunları söktük alt tarafını.
Bakın zaten kapağın iki parça olduğu anlaşılmıştır.
Bu neyse.
Bu birincisi, şu da ikincisi.
Tamir ettim abi. Ya boş şuna boş şuna.
Dediğim gibi şurada bir tane düz tornavida ile sökebileceğiniz kelepçe var. Böyle açtıktan sonra şunu şuradan çekerek çıkarabilirsiniz. Biraz tek elle zor oluyor. Ama bunu çıkardım. Şunu da şöyle çektirerek dikkatli bir şekilde yırtılmasın. Çevirerek şöyle telefonu yere koyayım. Evet, bunu da çıkardım. Şimdi şu motoru, su motoru şimdi boşa çıktı. Tabii bunun bir de soketi var içeride. Çektim mi gelmiyor. Şimdi şurada motorun sabitlendiği plastik parça var. Bunu şöyle buradan çektiğimizde çıkacaktır. Evet. Tamam. Şimdi motorumuzun plastik haznesiyle birlikte aldık. Daha sonra bunun soketleri var. Birisi yani motora ve işte vakum pompasına ve anahtarlara, sarı anahtarlara giden soketler. Buradan şunları ayırıyoruz. Şöyle tek elle çıkarması zor olacak. Evet. Bunları da sökerken dikkat edin. Burada bir boş giriş daha var. Yani sizi yanıltmasın. Şu kahverengi gibi olan en solda, şu sarı parçaya yakın. Bu da bunun yanına. Normalde şuraya da giriyor. Bilginiz olsun. Sökerken fotoğrafını çekerseniz daha uygun olur. Şimdi bu parçayı şöyle buradan ayırdık. Daha sonra şu motoru da buradan çekip, su motorunu
Al. Mattatı ver bana baba. Mattat.
çekip çıkarıyoruz. Evet, şimdi motorumuzu yerinden çıkaracağız. Motoru da yerinden çıkarmak için şurada
Evet.
vidaları var. Neredeydi bunun? Evet, şurada. Bunları da Torx 15 sanırım.
Ben 5 tane
Ya da 10. Bunları da çıkardıktan sonra, şu kapağı aldıktan sonra motorumuz boşa geliyor. Onu da çıkaralım. Evet.
Evet, toplamda 6 tane vidası olan bu kapağımızı da açacağız. Vidalarından çıkardık. Şöyle.
Doğa.
Bu biraz buraya preslenmiş gibi. İlk defa açarsanız biraz zorlayabilir. Daha sonrasında bu motoru da buradan tutup şöyle çekeceğiz. Bu şekilde bunun şurada arada gördüğünüz gibi soketi, yani şu soket kahverengi sokette şuradan geliyor.
Yani
Bunu buradan çıkaracağız. Yeni aldığımız motorun soketi buna olmayabilir.
it taşıyor.
Hani kesip bu soketi eklemek gerekebilir. Bilmiyorum. Kutusundan henüz çıkarmadım. Çünkü Phantom'a ait bir motor. Benim aldığım o şekilde geldi yani. Şimdi açalım onu da beraber.
Baba. Ben şimdi
Bunun da bir ömrü var sonuçta. Artık kaç milyon tur bilemiyorum.
var. Evet.
Kömürlerin de bir ömrü var. Yani 3 yıllık yaklaşık 800 takım koltuk yıkamasına rağmen kömürleri ben daha önce bunun bakmıştım.
Ömürleri
%50 civarıydı. Koku geliyordu zaten. Açtığım zaman koku geliyordu. Çalışsa da bir süre sonra artık iflas etti.
böyle bir dansı.
Yani koku gelmeye başladıktan sonra biraz daha zorladım. Bir yarım saat kadar daha çalıştırmaya devam ettim.
Sonra yokum olsa da
Vakum olsa da işte iyice koku devam etti ve sonunda iflas etti. Bu şekilde.
lütfen
Şimdi yeni motorumuzu açalım bakalım. Şimdi motorumuz geldi. Ben de ilk defa açacağım. İnşallah sürprizle karşılaşmayız sanmıyorum. Güvenilir yerden aldım çünkü. Baxi KMK makina Serhat Bey'den.
ben açayım.
Dur oğlum.
Ben. E. O.
Bakalım. Dur bekle.
Motor.
Tut kutuyu çek. Kutuyu çek kutuyu.
Vay.
Evet, yeni motorumuz da bu.
Aa, çocukları.
Bakalım soketi. Evet, dediğim gibi buna olmaz sanırım. Ya da iki tane soket var. Belki olabilir de. Deneyeceğiz artık. Uyduracağız bir şekilde. Hatta karşılaştıralım. Benziyor mu? Bunun soketi tekli. Bunun da soketi böyle. Ancak şuraya sokarak deneyebiliriz. Tabii bunları da doğru takmak lazım.
Hadi.
Ters dönebilir.
Pislik toplayalım.
Biraz da deforme olmuş ama da çok önemli değil.
Pıtı pıtı yapalım. Pislik toplayalım. Pıtı pıtı yapalım. Pislik.
Evet. Sorun olmadan birer birer sokulabiliyor. Evet, tamam. Herhangi bir modifiye kablo kesme biçme işlemine de gerek yok. Sanırım şunları rastgele taktım ama tahminimce rastgele takılırsa motor <clears throat> ters yönde dönebilir. Bunu artık makineyi toplayıp öyle anlayabilirim herhalde. Şu haznesine yerleştirdikten sonra kabaca makineyi de yerine taktıktan sonra vakum varsa doğru takmışızdır diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu bir hazneye yerleştirip öyle deneyelim. Şimdi motorumuzu bu hazneye yerleştireceğiz. Dikkat edilmesi gereken bir husus var. Şimdi şu parça eski motoru söktüğünüzde bununla birlikte gelebilir. Bunda unutulmasın, yoksa yeni motor buraya oturtmakta biraz zorlanabilirsiniz. Boşluk yapabilir. Bu contayı buraya önce yerleştiriyoruz. Daha sonra yeni motorun fişlerini şuradan önce geçirip daha sonra motoru oturtursak iyi olur. Tek elle video yaptığım için yani profesyonel bir YouTuber değilim. Sadece birileri istifade etsin diye işte böyle amatör çapta video yapmaya çalışıyorum. Böyle bu soketleri şimdi buradan geçirdim. Sonra da motoru uygun bir şekilde buraya yerleştireceğim. Fazlalığını soketlerini çıkaralım. Tamam, herhalde oldu.
Evet, motorumuz buraya oturdu. Şimdi şu kapağı kapatıp motoru toplamak, yerine yerleştirmek olacak. Şu fişleri dediğim gibi yani sıralaması çok fark eder mi bilemiyorum. Sonradan aklıma geldi. Hani doğru akımda ters bağlandığında motor ters dönüyor ama hani duruma göre bu alternatif akımla çalıştığı için sanırım fark etmez diye düşünüyorum. Ama yine de motoru takıp deneyeceğim vakum var mı yoksa bu fişlerin yerini değiştireceğim. Şimdi şu motorun iyice yerleştiğine emin olayım. Kapağı öyle kapatacağım. Evet, kapağı ben şimdi oturtturdum. Fişlerin de boşluğunu aldım. Şimdi sıkacağım. Bunu öncesinde elinizle boşluğu alın. Daha sonra vidaları sıkın. Şimdi aşağıda conta olduğu için tam oturmayabilir. Hatta önce hepsini tam sıkmadan dengeli bir şekilde yarım yarım sıkıp en son boşluklarını almakta fayda var. Tamam. Şöyle baktığım zaman da tam kapak yerleri, birleşim yeri, boşluk yok. Tam oturmuş. Şimdi bu motoru oraya yerleştirip, tabii şu fişleri takıp motoru yerleştirip daha sonrasında da toplayacağım. Ben motoru yerine yerleştirdim. Şu an vidaları takılı değil. Burada dikkat etmeniz gereken, şurada bir yarık bölge var. Yani su motorunun kablolarının geçtiği yer burası olacak. Bu kabloya dikkat edin. Hani buralardan işte ne bileyim farklı bir yerden geçmesin. Şuradan geçecek. Bunun da zaten ters takılma gibi bir şeyi yok. Şuradaki yuvaya yerleştirip bu boruları taktıktan sonra işlem bitiyor. Geriye sadece şu kapaklar kalıyor. Bu kadar. Şöyle bir husustan bahsedeyim. Şu bölge zamanla tıkandığı söyleniyor. Yani makinayı dışarıda çalıştırıyorsanız işte buraya toz, toprak, işte tüy vesaire, belki halıdan falan bir şeyler yapışabiliyormuş. Buranın mümkün olduğu kadar temiz olmasını söylüyorlar işi bilen ustalarımız. Burası temiz olursa vakum daha iyi olduğu söyleniyor. Bunu da ara ara temizlemekte, kontrol etmekte fayda var. Evet, tamam. Kapağımızı da kapattık.
Su pompası çalışıyor.
Açıyor evet.
Evet, görüldüğü gibi vakum iyi. Elimi kapadığımda ve çektirdiğimde herhangi bir şekilde yani ittirme olmadan güzel vakumluyor.
Benim gözlüğüm beyaz.
Hayırlı olsun bize diyelim. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Baba.
Herkese bol kazançlar.